Bir kayıt. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz ve rekabetçi oynayacağız.
Ve rekabetçideyiz.
Evet. Rekabetçi arkadaşlar biz bayağı batırdık.
Yani bir batırıyoruz, bir yeniyoruz. Bir batırıyoruz, bir yeniyoruz.
Evet, yine eskisi gibi.
Evet.
Şey, şeyi istiyoruz. İlk videomuzda çok iyi oynamıştık. Gü Gümüş iki olmuştuk. Onu istiyoruz yine.
Evet. Ama sonra yine batırmıştık.
Yani bu arada niye turnuvaya girmiyoruz diye soracaksanız, çünkü dokuzda ikiye iki var.
Ama
Ona gireceğiz, onda da video çekmeyeceğiz. Sekizde yani şey vermiyor. Ee,
hiçbir şey vermiyor. Çok kötü.
evet, hiçbir şey vermiyor. Çok kötü.
Bizim şu an turnuvada amacımız zaten M M R.
Evet.
Ataktayım.
M M R'da arkadaşlar turnuvalarda bir puanlama sistemi işte.
Hayır, dokunamadım. Hayır, kale bu.
Hayır hayır, kaleye boş bırakmayalım. Tamam.
Tamam, ben kaledeyim.
Çıkardım ben topu.
Ben kaledeyim, sen git defansa.
Tamam, ben defanstayım.
Ben açıldım. Hayır.
Hayır, dokunamadım.
O orada raket oldu.
Tam ortaya geliyor. Bir daha çekti.
Geldi ortaya.
Bir daha geldi. Hayır hayır hayır. O topa vuracağım. İçeri gelse.
Ne oluyor, yamuldu.
İçeri gelse stop.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır, vuramadım.
hayır.
Hayır hayır hayır. Kaleyi boş bırakmayacaktık.
Tamam.
Hayır.
Biz hep kaleyi boş bırakıyoruz.
Tamam, tamam ben kaledeyim şu an. Adam direkten o kadar sinirlendi bence. Büyükten üzgünüm atıyor adam.
Tamam. Hayır ya. Ben şu top atmaları hiç ayarlayamıyorum.
Hayır ya.
Topa dokunduğum anda diğer köşeye gidiyor top. Hayır. Kalemiz boş.
Tam kaleyi aşağı boş bırakmayalım.
Ya arkadaşlar biz hep kontra ataklardan yiyoruz golü. Kaledeyim. Çünkü atağa gidiyoruz. Sonra çiftli yapıyoruz. Adamlar bir çeviriyor bizim kaleye topu. Kale boş kalıyor çiftli gittiğimiz için. Sonra gol.
Evet yani şey atak yapalım diye gidiyoruz. Sonra kaleyi unutuyoruz. Adamlar biz kaleye geçene kadar atıyor zaten.
Şu an mesela çıktım. İnşallah yemeyiz.
Ben de orta açtım. Bütün nitron basıp.
Yetişemedim. Çok yamuk geldi.
Tamam atamadık mı direkt kaleye.
Tamam ben müdahale yapıyorum, sen kaleye geç.
Tamam.
Bu arada bisiklet vurdum. O nasıl oldu?
Bilmem.
Hayır.
Ben geldim. Ya da yok yok ben dönüyorum. Tamam yavaştan geliyorum.
Gel gel.
İçeri gelirse o toptayım.
Tamam gol.
Artık değilim. Hayır hayır hayır. Yemeyiz yemeyiz.
Ne oldum? Ne oluyor? Tamam.
Hayır.
Attım.
Hayır hayır hayır.
Hemen kaledeyim.
Tamam.
Hayır. Dönmesin o top. Ya nasıl?
Hayır.
Bisiklette nasıl o kadar sert vurabiliyor? Gördün mü adamı?
Asıl soru bisikletle nasıl yana doğru atabiliyor?
Harbi. Ataktayım.
Tam kaledeyim.
Hayır, çok ballılar.
Hayır.
Ya nasıl? Nasıl çevirebiliyor?
Hayır ya şeyden göremedim. Önde sen varsın diye göremedim adamı.
Ben de müdahale yaparken önüne düştüm. Yükselemedim. Yok dur sen de gel, ben çıldırdım. Şu an kale önemli değil. Çünkü artık gol atmamız lazım.
Evet. üç sıfır ve bir dakika kalmış yani. Tek çaremiz iki kişi full atak. O da olmaz yani.
Hadi.
Yüzde bir ihtimal.
Tam daha çeviremeyiz ama yine devam.
Hayır.
Hayır. Az önceki maçta da aynısı bana oldu.
Kendi kaleme attım ya.
Video
Buraları kessek mi?
Hayır hayır.
Olur öyle şeyler ya. İnsanlık hali.
Yani. O adamı kendi Ya bir anda atacaktım ya.
Oo. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya adam sürekli vuruyor. Hayır.
Nasıl ya?
doksana attı adam.
Az daha kurtarıyordum.
Yani ben öyle, öyle gördüm.
Evet doksana attı ya. Keşke orada tam ileri gidebilsem kurtarıyormuşum.
Ben de yani kalenin diğer ucundayım.
Ya ne kadar şanslılar.
Batırdık galiba.
Maç çok kaçırdık. Ben maçı saymıyorum.
Ben de maçı saymıyorum.
Bir ara arkadaşlar ben maçı saymıyorum dedik ikimiz de. Sonra Rocket League saymadı maçı. Bildiğiniz maç cezası
Evet bak. Bildiğiniz Rocket League maçı saymadı. Saymadı dedim yani bizim seviyemizi düşürmedi o maçta.
Yani.
Kaybettik, o maçta bizim seviyemizi düşürmedi. Bize duydu Rocket League.
Evet yani.
Ben maçı say...
Kimi mesela ben
İkimiz de ben maçı saymıyorum dedi.
küme dördün ilk maçındaydım ben. Küme üçe düşmedim o maç. Ya da küme üçün ilk maçındaydım. Küme ikiye düşmedim. Hatırlamıyorum.
Aha kaldım.
Çiftle çiftle çiftle.
O çok iyi başladık, çok iyi başladık. İçeri gelirse o toptayım.
Gol olsun.
Hayır ya, golünü çalacaktım.
Ben orada içeri atmaya çalıştım. Sonra adam yamuk hamleler yapıp kendi kalesine attı.
Adamlar kötü ya.
Kale,
Aldık bu maçı.
evet.
Adam sezonun sekizi gümüşmüş.
Kalesi Hadi be, çeviremedik. O mu oldu?
Hayır. Bunun etkisiyle bu top geldi. Yoksa goldü. Gol atabilirim. Kaleye abanacağım. İçeri atıyorum.
Ben içeri gelirse
İçeri attım.
adam çok iyi.
Hop. Tamam gol.
Bu kalelerine koydukları yanlardan gelen topları tutamıyor.
Evet. Adam tutmuş da bom olmuş ya. Adam diyordur şimdi çok pahalı.
Evet. Ataktayım. Ay ataktayım diyorum.
Kardeşim. Pozisyona göre anlıyorum artık ne nerede olacağımızı.
İkisini de bekledim. Şimdi indirdim önüne.
Mesela ben, ben arkadayım, sen çapra, çaprazdasın.
Şimdi at.
O zaman ben ben atakta oluyorum yani. Çaprazda olan atakta. Kaleye daha yakın olan kalede. Gol.
üç sıfır bu arada. Fark attı.
Ben maçı kazanırsam şey oluyorum. Küme üçe tekrar dönüyorum.
Ben de. Biz aynı değildik. Sen maç daha iyiydin.
Evet, niye öyle oldu? Direğin sesi geldi yine oraya kadar.
Ama adam bu golü hak etmişti. Çok iyi attı.
Ben küme ikiye düşmüştüm en son. Hayır hayır hayır. hayır.
Yes, destansı verdi ve görevim bitti.
Tamam, sıkıntı yok.
Büyük ihtimal koçu geldi şu an.
Orada ayarladım ben sen kaledesin diye. Füze atarız dedim. Hop.
Hayır, vuramadım. Gerisi yapacaktım, çok öldü.
Hayır hayır. Topa değdim yanlışlıkla.
Hayır. Ya vuramıyorum. Biz nooblaştık.
Hiç kimse vuramıyor. Hop şöyle atayım.
Dedim.
Adamı bitirdim.
Hayır, çok yamuk verdim. Ya.
Olsun üç bir zaten.
Harbi üç üç.
Yendik.
Ama daha iki buçuk dakika var. Burası Rocket League. Her şey değişebilir.
Evet. Ben niye ne kurtarıştan mı dedim yanlışlıkla? Ne kurtarıştan mı dedim ya?
Ataktayım.
Adam da teşekkürler dedi.
Kalemiz boş.
Hayır hayır hayır.
Tam atıyorum ileri ya. Adamın üstüne geldi.
Ben kaledeyim.
Ben burada duruyorum böyle.
Hiç kimse vuramıyorsa ben vururum. Tabii ki de ben geldiğim anda adam vurdu. Çünkü bizde bal faktörü yok.
Ne oldu orada? Biri vurdu.
Bal faktörümüz olmadığı için.
Hadi. Gol. Hadi be. İçeri gelirse o toplayayım. İçeri gelir gibi. Sen kalede kalamazsın. Şu an defanstayım.
Tamam, kaledeyim zaten.
Adamlar çok mutlaştı.
Geleyim mi geleyim mi?
Yok yok.
Tamam.
Oo. Şu an gel.
Tamam. Geliyorum. Yardırmıyorum da geliyorum.
Bu da boş ver.
Geldim bile. Oha, gol mü?
Gol.
Yes.
İyi.
Spider-Man atmışım.
Tamam ben kaleye geçiyorum. Sen git.
Adam nasıl daha hızlı gelebildi ya oraya?
Hayır.
Hayır.
Tamam gol değil.
Adamla Tsubasa vurdu. Kale, kale, kaleye gitti.
Yaptım müdahaleyi.
Of. Helal. Yes. Hat-trick yapmışsın sen. Ben de bir gol daha atarsam hat-trick, hat-trick yapıyorum.
Sen çok güzel vurmuşsun.
Ya teslim oldular. Ne güzel, ben de hat-trick yapacaktım.
Ağlıyorlar.
Evet. Hemen şöyle R bir. Küme üç.
Ben de küme üç oldum.
Ay, aynıyız artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.